Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft Hardcore oynayacağız. 1.21'deyiz. Ahmet Baba Hardcore oynuyor. Açalım hemen olayı. 1.21 sürümü. Ben ilk defa oynuyorum. Premium'u yeni aldım. Canım sıkıldı, bir tek başıma hardcore oynayayım dedim. Bakalım kaç gün yaşayacağız. Video ne kadar olacak? Evet. Şu an biyom olarak bunlar ta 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 12 yapalım. Tamam. Evet. Temel ihtiyacımız olan odundan başlıyorum arkadaşlar. Evet, mouse'um eğer izin verirse birazcık kaba davranmış olabilirim. O yüzden bazen bakın demin olduğu gibi bırakıp tekrar tıklıyor. Bir de kürek yapak lazım olur belki. Şimdi burada fazla ağaç yok. Auto jump off, tamam. Fazla koşmayacağım. Pumpkin var, onu alalım. Çevredeki birkaç ağaç alıp Ladin tarafına doğru gidelim, şuraya doğru. Bunlar Enderman, yani End'e giderse gideriz için ölmeden. <laughs> Onun için lazım olur. Yetiştiririz de. Hepsini alacağım o yüzden. Maske için olsa bir tek bir tanesini alır giderdik. Ama bunda gerek yok. Başladığımız yerde koyun vardı sanki. Ben onları es geçtim. Bir oraya gitmek istiyorum. Onları alalım çünkü hardcore oynuyoruz. Akşam dışarıda fazla durmak isteyeceğimi düşünmüyorum. Neredeydi o? Bakalım. Heh, buradalar. İki tane var. Maden girişi gibi bir yer var. <laughs> Eşek var. Acaba bunları çiftleştirse miydik? İlla bir tane daha vardır diye düşündüm. De yok gibi. İnşallah vardır. Aha var. Tamam. Burada ağaç olsa buraya yerleşilir aslında. Yerleşmeyeceğim için. Aa, farklı renklerden yapılmıyordu sanırım ya. Önceki sürümlerde yapılıyordu da sanki. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Aga, tavuk sizi sen de öl. Çünkü burada yaşamayacağımı karar verdim az önce. Hepsini de öldürebilirim ama yakınlar fazla düz olduğu için buraya da durmak da isteyebilirim. Taş kazalım birazcık. Yatağımız hazır zaten şu an. Evet, zombi geliyor. Onu hasar almadan keselim. Oha oğlum ölsene. Ha. Burada ne var bakalım böyle bir. Fazla da bir şey yok. Emerald varmış. Aşağısı var. Ben de sürekli parlak açık ondan. Ah, creeper var. Ama ben orayı almak istiyorum. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraya bizim setup'ı atacağım. Aga. Şunu ver. 3 tane daha taş kazacağım. Çıkan taşlarla taş kazma yapacağım. Bunu yakacağız. Baltayı da yakabiliriz aslında. Odunumuz bitmiş. Bitecek.
Taş kazalım da birazcık. <clears throat> Tamam. Göğüslük kadar çıktım acaba. Hadi ilk baş şey yaparız. Bir tanesini pişirsin. Taş kazalım biraz daha. Odunu az aldık. Koyunlara gelmeseydik orada odunları çekerdik aslında. Ama koyun alacağımız için ağaçlık alandan vazgeçtik. Odunum olmadığı için şu an kalkan yapamayacağım da aklıma geldi. Bu bir tane alıp çıkacağım buradan. Taş da aldık yeterince. Şuradan gelmiştik. Fazla koşup acıkmak da istemiyorum ama yemeğim varmış. O yüzden sıkıntı değil. Şu düzgün ağacı keseceğim. Bu aptal ağaçlar çok şey bana göre. Kesilince... Aa, burada arılar var. Domuzlar ölebilir aslında. Aga. O kalsın bakalım. Devasa bir yerdeyiz sanırım ya. Atlar falan da var. Aslında bura hoş. Tam bu durduğum yerin ortası. Ağaçlandırmayı da artık nasıl yaparız bilmiyorum. Çünkü ağaç yok. Buraya yerleşirsek hayvanlardan ötürü ağaç şey yapamayız. Öyle miydi? Evet. Başka ne yapacağız? Çubuk yapalım biraz daha. Kömür gördüm. Şuraya atabiliriz. Ay Allah. Bir tane mi varmış? İlla ineceğiz o suya. Neyse kıralım. Aldığımız demirleri pişirelim var. Belki şu deminki şuradaki yerde de vardır. Şunlar pişe dursun. Var mı aga demir burada? Kaç tane? Orada belki vardır da oraya hiç kazasım yok. Şurada varmış. Bence bir tane daha vardır. Evet. Güzel. Tamam. Chestplate yaparız. Daha şu an ihtiyacımız olmadığı için kömür alıp kendimi sıkmak istemiyorum. İhtiyacımız olduğu kadar alsak yeter. Ağaçlık bir alan varsa buranın etrafında yani buraya merkez gibi bir şey kurulabilir aslında. Var mı demir? Yok gibi burada. Burada da yok. Belki kömürlerin arkasında olabilir ama. Oo. Aa. Bak burasıymış. Sağ taraf ağaçlık. Tamam, buraya taşınalım. O koyunların hiçbirini ellemeyeceğim. Acıktık bu arada, yatağımız da var. Saate buradan bakabiliyor muyduk ya? Ha, yok, göremedim. Evet, şu an koşamıyoruz. Bizim mekan buradaymış. At çiftliği burada olur aga. Öbür tarafta zaten diğer her şey çiftliği var. Ama acıktım, yemek de pişireceğim. Büyük ihtimal demirler pişti. Domuz eti. Aa, ne kadar doldurduğunu gösteriyormuş. Neyse tamam. Chest plate'imizi yapalım. Mekanı oraya taşıyacağız şimdi. Şunu da yapalım. Yemeği fulllesin yeter, oraya gidince orada bir daha yaparız zaten. Tamam. Ver aga bunu. Şimdi materyal lazım olacak. O sağ taraftaki değil de soldaki odunları kırıp görünüşe önem vermeden bir şey yapmayı düşünüyorum.
Yoksa mesela kenarlar şeyden yapılır, tamam mı? <laughs> Oho, burada bayağı bir koyun var. Bunların arasına da girilmez ki şimdi. Şunları bir toparlayalım. Sizin yemeğinizi kırıyorum ama gençler, ben sizi besleyeceğim yakın zamanda. Şimdi sen gelme aga bana bir de oraya. Canınızı acıtmak istemiyorum ama başka da ağaç seçeneğim yok be. Sanırım buradan gireceğim beyler. Şey yapabiliriz. Akşam oluyor bu arada. Şöyle bir kazalım. Şunları tahtaya çeviririm. Şu huşları belki odun olarak kenarlara, köşelere, bir yerlere koyabiliriz. Herhangi bir arının yuvasını da yıkmayalım. Şimdi bize musallat olmasın. İlerleyen zamanlarda bal olarak kullanırız. Acayip bir besin kaynağı çünkü. 5 blok yükseklikte olsa kare bir şey yapsak. Kaç? 11 olmuş. Bir 20 tane falan ihtiyacımız oluyor. Kaç oldu? 16 mı? Abi velet zombi var. 17 olmuş. Şundan şunu kıralım. Yanındaki ağaçları kıralım. 4'e 4, 5'e 5'lik bir kare yapsak. Alanı 5 olsun yani kenarlarından kıstığımız halde. 5, 4, 20, 20, 60. Tam 60 tane hala çıkar. Hatta cam için yer de açarız. Oda oda aslında buildleyebiliriz. Mesela şu an en başta yapacağımız bir oda olabilir. Şunları da <laughs> başlayalım şimdiden. Ama kazdığım yerde ha 4'e 4 5'e 5 dediğim mekan. Biraz yukarıya yapalım. Zamanla aşağı doğru ineriz diye düşünüyorum. Ya da aşağıdan mı başlasak? Küçük olarak. Çünkü mesela şuraya hafif bir düzlesek şu taraftan. Bu arada Lunar'da olduğum için sürekli parlak modu açık. O yüzden etraf böyle. Yoksa meşale kullanmam gerekecek. Biraz daha kazalım. Susun be. Blida. Doğal gözükmesine gerek yok. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Abi bu hardcore'da olduğumuzu unuttum. Tamam. Kaç oldu? 5 oldu. Buraya da 4 koyalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Daha sonra pencere yaparız şuralara. Aga odun yetmedi. <laughs> Hayvan yaratık niye çıkmadı? Aa, var orada. Ve iskelet çok sıkıntı. Hardcore'da ben can yenilenmiyor diye biliyordum şey olmadığı sürece, Gapple falan yenmediği sürece ama öyle değilmiş demek ki. Aga yine yetmedi. Kapı yapamayacağız. Aha, şunlardan şöyle aslında bundan da kapı yapabiliriz de. O ne? Oradaki. Yatabiliyoruz mu? Yatalım. Tamam. Yattık, şimdi ilk gecemiz. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Ondan sonraki bölümde bakalım evi düzeltiriz. Birazcık demir bulmak için yola çıkarız. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.